Arkadaşlar selamlar. Bugün yine mükemmel bir manzara eşliğinde size video çekeceğiz. Ee, yine böyle bir yerden geçip aa burası güzelmiş deyip çektiğimiz bir yer oldu yine. Ee, bugün de burçların e, elementlerine göre sınıflandırmasını işleyeceğiz. Tabii ki de teknik konu olarak değil, yine e, Ersin Bey'in her zaman kullandığı gibi çevremizde gördüğümüz şeylere göre yorumlayacağız. Ve Ersin Bey'e bırakıyorum sözü.
Selam cümleten. Ee, burçlar tabii bilen biliyor. Ee, ateş, su, toprak ve hava elementlerine göre bir tasnif ediliyor, sınıflandırılıyor. Ee, işte ateş grubu aslan, yay, e, aslan, yay, koç, <laughs> aslan, yay, koç. Su grubu balık, akrep, yengeç. Toprak grubu boğa, oğlak, başak e, ve hava grubu terazi, ikizler, kova olarak ayrılmış. E, genelde bunu hani bu başlıkta incelediğimiz zaman mesela su grubuyla başlayalım. Ee, akrep, balık, yengeç. Su grubu genelde böyle bir parça hani o suyun böyle kendi yolunu bulan yapısı, hani su akar e, yolunu bulurdaki tarz, bu tarz su grubu e, üyelerinde var. Yani e, bir şekilde e, olaylar karıştığı zaman ya da bir şey çıktığı zaman o an ya pragmatist yaklaşabiliyorlar. O an en doğru olan neyse kendileri için ona göre yeni bir pozisyon alma konusunda iyiler. Ee, yine tabii bu grubun içerisindeki akrep bu konuda en çok zorlanan olabilir. Ama balık, yengeç, tabii akrep de yerine göre. Akrep biraz uzun sürüyor yolunu bulması sadece. Sabitliğinden olabilir. Ee, şartlara göre e, pozisyon alabiliyorlar. Mesela balık bir süre e, kendi pozisyonunda aksilikler varsa sabreder. E, koşulların zorlaşmasını bekleyebilir. Bir parça sabırlıdır. Ancak e, şeyi gördüğü zaman, yani bu yoldan bu yol yol değili gördüğü zaman döner. Yengeç bir parça daha e, dayanıksızdır balığa göre. Yani daha erken bir e, zamanda işlerin kötüye gittiğini gördüğü zaman e, yolunu değiştirir. Akrep, akrep biraz dayanır. E, en, akrep en son kendi değiştirmez. O yol mecbur kalır ve başka bir yola gider. E, sadece tabii bu şekilde bakmak doğru olmayabilir ama e, mesela suyun e, özelliklerini bu burçta yine görebiliyoruz. Yani böyle bir e, sönümleyici tarafları var istedikleri zaman. Yani bir e, yumuşatıcı tarafları var. E, yine dediğim gibi kendi istedikleri zaman. Emm, bir de böyle yapı olarak mesela baktığınız zaman bu grubun, eee, bu gruptaki insanlara baktığınız zaman bir parça daha mesela hepsinin, eee, eee, şeyleri, gözleri, hareketleri, sesi, orada o suyun, eee, karakteristiğini mesela görebiliyoruz. Yani ben en azından görebiliyorum diyeyim.
Bu yumuşatmadan kastınız mesela herhangi bir olay karşısında daha ılımlı olmalarını mı sağlıyor yoksa?
Yani, eee, mesela karşılarındaki insan değer verdikleri insansa onu, eee, onu bir şekilde ve orada bir yangın, bir, bir sıkıntı, arıza durumu varsa onlarla olan iletişiminde, etkilerinde, etkileşimlerinde biraz daha onları, eee, sakinleştirici, biraz daha böyle, emm, nasıl diyeyim, yumuşatıcı bir yönleri var. Eğer, eee, olayın direkt içerisinde kendileri yoksa, kendilerinin dışında sevdikleri, ailesi, arkadaşları gibi bir, eee, ortamda bir sorun varsa buraya yö- yönelik eğilimleri, onlarla olan iletişimleri o atmosferi yumuşatmaya yönelik olabiliyor genelde. Yani yine mesela balıkta da, yengeçte de, akrepte de gördüğümüz şey var. Yani bu insanlara baktığın zaman bir parça yumuşaklar. Bir parça böyle diyorum ya, kendileriyle ilgili değilse, e, böyle bir sönümleyiciler ya. Yani bu tabiri, e, kullanabilirim. Ama dediğim gibi kendileri işin içerisinde yoksa, kendileri işin içerisinde oldukları zaman çağlayabiliyorlar, taşabiliyorlar. Yani aynı suyun, yani bir nehirde hani debisi artarsa ya da bir baraj, bir kapakları açtıkları zaman nasıl ki etrafını biraz daha süpürüp götürüyorsa, bir sel gibi düşünün. Böyle bir etki yapabilirler. Etrafını toparlayıp böyle kendi içlerine katıp götü-, kendileriyle beraber çevrelerine zarar verebilirler. Böyle bir negatifleri var.
Yani bu grubu düşman etmeyin kendinize diyor.
Etmeyin tabii. Hiç kimseyi tabii düşman etmeyin ama bu grubu, bu grup içerisinden de özellikle akrebi. Bu grubun hiçbiri böyle şey değil. Ee, öyle dışarıdan böyle aslında görünüşleri, şeyleri böyle, e, biraz daha böyle masuma yakındır. Belki suyun, suyun azizliğinden gelen bir unsur. E, ilk başta, e, şey görürsünüz ama bunları düşman edindiğiniz zaman da kavgaları çetindir. Sizi alıp götürürler kendileriyle beraber.
Suya benzetip aslında taşı nasıl deldikleri gibi sabırlı olup son noktayı o zaman koyabilirler bu burçlar.
Evet. Tabii sabırlı da olabilirler. Güçlüdürler yani o anlamda. Kavgada gürültüde güçlüdürler. Emm, mesela toprak grubunu işleyelim hafif. Boğa, Başak, Oğlak. Toprak da hani toprak deyince Ya aslında mesela toprağa, e, ne verirseniz onu alırsınız ya. Bu karak-, bu karakterle, bu elementteki mesela burçlarla da olan iletişimde, e, eğer siz güzel verirseniz güzeli alırsınız. Ancak hani top-, toprak gibi, ancak bir şey vermeseniz de alamazsınız. E, bu da belki bir, e, negatif, e, unsur gibi durur. Ondan sonra tabii, e, onlar, e, hani nasıl ki bir toprağa suya atsanız işte çamur olur, ateşe koysanız onu boğar, söndürür, havada böyle dağılır. E, e, özellikle diğer elementlerle olan ilişkilerine de aslında bence böyle bakmakta çok bir fayda yok ama bence tabii bu teknik yorum değil. En başta Muzaffer Bey söylediği gibi, e, yani bu astro, astroloji işinin tekniğiyle ilgilenenler, e, daha iyi, iyi şey yaparlar. Bizimkisi çok daha sosyal, böyle hayatta gördüğümüz insanlar, onların yapıları, onlarla ilgili durumlar. Toprak grubunun hani bir parça boğucu, bir parça ağırlaştırıcı bir etkisi de var. Bir soğukluğu da var. Eee, bu soğukluğun en çok, e, belki Oğlak'ta bu donukluğu bir parça Başak'ta görebiliriz. Boğa sıcak gibi görünür ama o da topraktır. O da yani belki de en güçlü, o da sabit oluşundan kaynaklı, e, etkiyi orada görürüz. Yani belki işte dediğim gibi siz verirseniz, siz oraya güzel şeyler verirseniz güzel şeyler alırsınız. Tersi de doğrudur. Yani siz oraya kötü şeyler verirseniz oradan da kötü şeyler alırsınız. E, ne ekerseniz onu biçersiniz. E, toprak grubunun etkisi bu. Mesela, e, ya bura, bu arada böyle bir şey söyleyeyim. Bir akrabamız tabii bir gün işte köyde, e, onların balkonunda konuşurken öyle sözün bir yerinde kendi o civara bakıp işte bizim maddemiz buradan, e, demişti. Keza hani bu çok çok rasyonel de hani, e, diyelim ki işte bizi doğuran annemiz, e, o ara ne yedip ne içtiyse biz aslında madde olarak biraz oyuz. İşte annemizin vücudundaki olaylarla işte o bir derleyip topluyor, e, o maddeyi, o anatomiyi bir araya getiriyor ve, e, o bebek dünyaya geliyor. E, dolayısıyla, e, o bölgedeki topraktan yediğiniz, içtiğiniz, yediği içtiği annenin o şeyin, e, maddesini, çocuğun maddesini belirliyor. Yani bunu bir anekdot, ara bir şey olarak söylüyorum. Elbette ki mana, e, daha başka. O orayı bilmiyoruz. Yani orası biraz daha başka bir konu.
O zaman bir şey söylemek istiyorum bu konuda.
Buyurun.
Ee, benim haritamda da Başak olduğu için bunu söyleyeyim. Başaklar hep böyle daha olumsuz vesaire diyordunuz ya da o haritayı böyle daha negatif bir hale getir.
Hı hı. Zehirler <laughs> o haritayı.
Evet, zehirler. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Hani dediniz ya topraktan ne verirseniz onu alırsınız ya.
Evet.
O zaman Başak'a yaklaşımlarımız iyi olmadığı için bunlar böyle.
Evet, evet. Ancak, eee, şey, boğa için de mesela, başak için de oğlağı biraz belki ayrı tutabilirim. Oğlak belki biraz daha, eee, kadirşinas olabilir.
Başak ve e, Boğa'yı bir parça daha Oğlağa göre doyumsuz e, ya da e, ye, ne versen yine hep devamını istiyorlar gibi gördüm yeryüzünde. Belki işte ben bana öyleleri denk geldi. Belki de böyle değildir, iyidir falan. Negatif astrolojiyi şey yapıyoruz.
Başaklar buna bir takdir etsinler beni yani.
Ama e, kadir kıymet bildikleri zaman sizin ver, öyle bir şeyleri varsa hassasiyetleri, siz ne verirseniz fazlasını alırsınız. Yani siz e, Başak'a bir verirseniz o size iki verir. Boğa'ya siz bir verirseniz o size yine iki verir yani. Ama e, sizin vermenizi de daha ister. Vermeye devam et der yani. E, toprak doymaz biliyorsunuz.
Evet.
E, ateş grubu ve hava grubu var. Ateşi işleyelim. Ateş, aslan, yay e, ve koç. Ateş grubunu da ateş karakteristiğine bakarak belki biraz yorum yapabiliriz. Yakıcılar. Yani bugün bir koçun yakıcılığı meşhurdur. Yani koç hakikaten yakar yani. Yay keza öyle yakar ama ara ara. Yani yay arada bir yanıp sönen bir şeydir. Ee,
Yay kendini yakar, koç e, kendisiyle beraber çevresini de yakar.
civarını yakar.
Evet.
Evet, civarını yakar. Kendisini de civarını da yakar. Aslan öyle e, o yakma matematiği yok aslanın. Aslan doğal olarak yakar. Kendisi olarak yakar. Yakmak istemez ama o kendisi e, olmaya devam ederken bir şekilde etrafını yakar. E, kendileri de yanmaktadırlar zaten. Mesela bu grubun e, bireyleri e, şeye de yani bir parça o enerji şeyleri e, yüksektir. Mesela su grubu soğuğa dayanıksızdır. Birazcık soğuğu gördüğü zaman hemen üşür falan. Ateş grubunu Şubat'ta kısa kollu gezerken görebilirsin. Erkeklerini özellikle. Ee, bu yani bu ateşe mahsus bu özellikler, bu duruş. Ateşi bir de çok çekip çevirmek kolay değildir ya. Yani onu bir en fazla bir sınır, bir çerçeve çizersiniz ona. Asla bir su gibi bir bardağa, bir şeye alamazsınız. Yani e, matematiği biraz değişiktir. Onun e, ateşin anatomisinin matematiği yoktur ya. İşte bu e, karakterler de öyle. Özellikle Koç burcu çok daha kontrol edilemez bir güçtür. Aslan sabit bir güçtür. Yay da böyle ara ara enerji patlamaları, e, arada bir yanıp sönen, yükselen, harlanan, şey yapan bir e, performans sergiler. Hava grubuna biraz değineyim. Ondan sonra bu etkileşimlerin e, şeyini biraz anlatmak istiyorum. Bu elementlerin birbirleriyle olan etkileşimlerini.
Hava grubu da mesela Kova, Terazi, İkizler. Yani sabah yeğenimin <laughs> mi söylediği, yani bir parça daha e, bu ayakları yere basmaz. Hani havanın her yerde oluşu ama fark edilemeyişi. Yani sanki şu an nefes alıyoruz. İşte mesela bu arka manzara olduğu gibi havayla dolu. Ama mesela bir avuç hava bir şey değildir ya, ağırlığı yoktur, bir şey kütlesi yoktur, bir şey yoktur ama bu büyük boşluğu dolduran hava çok güçlüdür. Kovaları, e, kovalar bu işin atmosferi gibi. Yani e, hatta zodyağın atmosferi diyebilirim. Yani böyle büyük, çok büyük bir güç ama kontrolsüz. Belki de onun da e, sahipleri kontrol e, edemiyor olabilir. Terazi nispeten biraz daha e, cürüm olarak, kudret olarak biraz daha zayıftır kovadan ama e, kontrol eder. İçtimai hayatta biraz daha uyumludur. İnsan içerisinde biraz daha böyle e, ahenk gösterebilir. Vicdan, merhamet, e, algı, empati yetenekleri gelişmiştir. İkizler Burcu, İkizler Burcu yer yer kova, yer yer terazi özellikleri göstermektedir. Ama onun da kendi e, yine kendi içerisinde bir e, tarzı var. Yere basmayan bir tarzı var. E, İkizler muhabbetlerinde e, bir parça onları anlayamadığınız yerler olabilir. O hızlı değişimler falan malum.
O öyle değil bence.
Hmm.
Ee, size bir şey aktarmak istemediklerinden dolayıdır bence.
Olabilir, olabilir, olabilir. Ancak yani mesela ben olabilir ama iletişim, yani iletişim varsa mesela e, ben ikizlerin bu tutumunu e, yani
Hani keyfidir mesela. Hani ben şunu söyleyeyim siz toparlayana kadar.
e,
Mesela ikizlerde atıyorum bir cümleye başlayıp yarısına getirdikten sonra aman karşımdakini anlamayacak falan deyip böyle yarıda bırakabilir. Karşısında da ateş grubu varsa kudurur.
ama yani mesela hava grubuyla ateş grubunun mesela ikizler yay meselesi etkileşimi, hava ateşi ne yapar? Harlar değil mi? Yani bu bunlar e, bunlar bu etkiyi yapabilir.
Tabii.
E, orada ben şeyi e, birazcık yani iletişimde eksikliği, mesela kova çok eksik iletişir. O videolarda da söyledik. Yani bir kısmı kafasında kalır onun. Bir kısmından bahseder. O hepsini anlattığını düşünür. Ee, sonunda da anlaşılmayı bekler. Kovaların anlaşılmama şeyi biraz oradan. Terazi biraz başarılıdır. Anlatır, eder ancak onun da o e, anlattığı, konuştuğu mevzunun samimiyeti, içeriği, özü kendi içerisinde uzun barınamaz. İkizler bazen o mevzunun özüyle, bazen dışıyla, bazen menfaatiyle, bazen e, yani de, bilemediğimiz bir matematikle bir şeyi umursar ve anlatır. Anlatırken yarım bıraktığı doğrudur, yaşarken yarım bıraktığı doğrudur. İkizlere buradan çok fazla şey yapmayalım ama e, çünkü Eee, yani o dediğim gibi kendi içerisinde çok da bilinmeyen bir matematiği. Fakat o keyfi bir durum varsa, karşısında kendisini anlamak isteyen biri varsa, bütünü anlatmadığı zaman bir yay olarak ben orada mesela sorun yaşıyorum. İkizler kadınıyla arkadaşlık dışında, yani bir flört, sevgili vesaire öyle bir zona girdiğinde <chuckles> saçını başını yolmayan yoktur.
Bütün benliğinizi bir kenara bırakıp yönelmelisiniz. Aksi takdirde kafayı yiyebilirsiniz. Buna birebir şahit olmuşluğumuz var.
Evet, bütün benliğinizle yok olmak için <chuckles> oraya doğru yönelebilirsiniz yani, olabilir.
<laughs> Evet. Tamam. E, toparlamak amacıyla en son böyle bu şeyi toparlayalım. E, bu dedi etkileşimlerden bahsedeceğinizi söylediniz.
Evet, evet, evet.
Ben sadece şeyi söyleyeyim mesela şey derler. Atıyorum toprakla su grubu hani çamur eder vesaire gibi bunlar.
Hı hı, onu söyleyecektim. Evet. Mesela bunları bu en başta hani bu ilişki uyumlarını soruyor. Onu belki yakında böyle direkt ilişkilerin kendisinden, merkezinden anlatma şansı bulabiliriz. Çiftleri misafir edip öyle bir projemiz var ama kaba olarak mesela toprak su ilişkisinde direkt toprakla suyu bir araya getirin. Yani bir parça, değil mi? Bir çamur olur, bir şey olur. Bu böyle kötü bir şey değildir her zaman. Onu güzel bir şekle getiren ya da bir ha, mesela bir çamuru harç malzemesi olarak kullanırız. İşte seramik, işte taş olarak kullanırız. Bu bir araya gelişi güzel yöneten bir sanat ortaya çıkarabilir bu ilişkiden. Ancak yönetemeyen öyle dağınık bir çamur olarak kalır.
Aslında bir denge diyebiliriz yani.
Denge artı evet, e, karşılıklı bir sabır e, olayı. Mesela işte su grubuyla e, ateş grubu bir araya geldiği zaman birbirini söndürebilir. E, veya e, yani birbirini söndürdüğü zaman ateş sönüyor, su orada e, artık tam olarak su değil de külle beraber değişik bir harç malzemesi oluyor. Ama ne bileyim işte o çok klişe olabilir ama işte bir su suyu böyle bir kap içerisinde ateşe koyduğun zaman o suyu ısıtabilir, sıcak su elde edebilir, çay içebilir, yemek yapabilirsiniz onun içerisinde, değerlendirebilirsiniz. E, ateş ve su uyu, her burç istese birbiriyle uy- uyum sağlayabilir. Ancak e, bu e, açıdan baktığınızda birbirlerini yok etmeleri, birbirlerini e, birbirlerini e, benliğini bir kenara bırakmalarını, yani eğer bir yanan ateşin üzerine su döktüğünüz zaman o su sönüyor ama işte ateş de bitiyor, kayboluyor yani. O su da başka bir şey oluyor. E, suyla hava grubunu bir araya getirdiğiniz zaman ne olur? Mesela işte değil mi? Böyle bir su kabarcıklar çıkar böyle <laughs> bir, bir arada duramaz zaten. E, hava grubunun genel olarak hiçbir yerde bulunamayışı, gökyüzüne ait oluşuyla alakalı belki. Onu da onu da belki e, yani toprakla olan ilişkisi, suyla olan ilişkisi hani çok böyle tasavvura e, bunu anlatmaya belki hani e, gücüm yetmeyebilir ama e, orada bir şey var sanki, uyumsuzluk ya da orada bir türbülans, kaotik bir ortam var. E, Bu, e, bu kaotik ortam e, yerine göre faydaya dönüştürülebilir ancak e, yönetilmesi zordur. E, ateşle e, en son mesela ateşle toprak bir araya geldiği zaman nasıl bir şey olur? Bir yanan bir ateşin üzerine toprak attığınız zaman o ateş söner. Ancak suyla söndürdüğünüz gibi sönmez. O ateşi boğularak söner. Mesela toprak grubunun ateş grubunda böyle bir etkisi var. Benim genel olarak gördüğüm yani e, aslan, e, yay ve koç, e, oğlak, başak ve boğayla biraz zorlanır iletişim kurarken. E, ancak bazen sönmek gerekir. E, sönmek lazımsa toprak oradadır şifa olarak. Yani belki de artık yana yana belki mahvolmuştur. Orada toprak lazımdır. Yani ilişki şey element uyumlarının da her şeyde olduğu gibi yani pozitif ve negatif e, açıları var. Bu etkileri ben e, yani bunu anlatırken aslında sadece bir yaklaşım e, yaklaşım ifade etmeye çalışıyorum. Bu etkileri herkes kendi içerisinde düşünüp derinleştirebilir, daha güzel anlamlara çekebilir. Biz de onlardan bir şey öğrenebiliriz. Ama e, genel olarak böyle. Hani mesela şeyi işledik mi bilmiyorum. E, ateş grubuyla toprağı işledik. Suyu da işledik.
İşledik.
E, galiba hepsini işledik değil mi?
Su ile hava diyebiliriz belki.
Suyla hava, evet. Orada işte hani onu da işledik.
Kaba.
O hani kabarcık bir arada durması zor. Zaten havayı zapt edemezsiniz. Yani hiçbirini zapt edemezsiniz ama hepsi bir yerdedir. Hava bir yerde değil, hava her yerdedir. Hava grubunun o her yerde oluşuyla alakalı bir e, havası var. Havalı bir şeyi var, zorluğu var.
Ama hava grubuyla bence en iyi anlaşan e, ateş grubudur diye düşünüyorum.
Evet. Yani onlar da anlaşırlarsa birbirlerine, ateş ateşe büyümek lazımsa, hava da onu büyütecek dozdaysa, sert olursa söndürür, az olursa faydasız kalır. Yani doğru bir araya geliş, hava ve ateşte e, görkemli bir netice verebilir.
Tabii ki de ya bu bütün burçlarda da böyledir. Her tabii tabii her şeyin böyle e, dengesini sağlayabilirsen aslında bütün burçların da böyle zıt en zıt dediğimiz etkileşimler de gayet iyi olabiliyor. Bu tamamıyla birbirini anlamakta geçer.
Evet, evet, evet.
E, son toparlamak istesek söyleyeceğiniz bir şey olur mu?
Yani bütünüyle sadece böyle bir e, mental egzersiz gibi görebiliriz, düşünme olarak görebiliriz. Elementleri bir araya geldiğinde yani çi, uyum veya ahenk meselesine kafa yoran çok soruyorlar ya işte uyum meselesini. İlk başta bu elementleri bir araya getirip bunların iyi ya da o bir araya gelişinde iyi ya da kötü şeylerini düşünebilir. Etkilerini düşünebilir. Bunu biz böyle söylüyoruz. İşte toprak ateşi boğar ama bunu sosyal zemine e, taşımak, o iletişimde görmek artık biraz e, dinleyicinin e, şeyine, e, tahayyülüne, o gücüne kalmış.
Bunu zaten e, ileriki videolarda öyle bir projemiz var.
Umarım belki bir...
E, çiftleri yani birebir yaşayan insanları böyle bir araya getirip onlardan yorum alacağız inşallah. Tabii olursa.
Evet.
E, o zaman daha iyi anlarız.
İnşallah.
O zaman Ersin Bey teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Noktalıyoruz.
Tamam.
Abone olunuz lütfen. Kanalımızda paylaşın.
Olun olun, abone olun, abone olun.